Hey, veda etmeden gidebileceğini mi sandın?
Eskiden hayatımı yarım kilometrelik bir anda yaşıyorum derdim. Bence bu yüzden biz kardeştik. Çünkü sen de öyleydin.
Bu senin araban.
Benim mi?
Resmi olarak özgürsün.
Evim evim güzel evim.
Vay kardeşim benim.
Davet için sağ ol.
Araba kullanır mısın?
Nerede olursan ol. İster yarım kilometre uzakta, ister dünyanın öteki ucunda.
We all change, we all grow, a new lane.
Hayattaki en önemli şey daima bu odadaki insanlar olacak. Burada, şu anda. Salute mia familia.
Started out small, to a real bond. 'Cause we're brothers first. 'Cause we're been through a lot, but it ain't over. We gon' keep it Change the game without even knowing.
Her zaman yanımda olacaksın. Daima kardeşim kalacaksın.
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be there for the last ride. How can we